Herkese merhaba. Şerifenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok çok kolay, herkesin yapabileceği ve her türlü örgüye kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. Öncelikle yüz grama iki yüz seksen metre olan bir ip kullanıyorum ve dört numaralı şiş ile modelin anlatımını yapmayı düşünüyorum. Nako Elite Baby ip kullanıyorum. Burası da renk numarası. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ikinin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmekle örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken ilmeklerimi bir sıra düz olarak örmeye başlıyorum. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Çok çok kolay bir model. Hem ince hem orta kalınlıkta iplere rahatlıkla uygulayabilirsiniz. İlmeklerimi ön yüzde bir sıra düz ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim kendi tarafımda iken ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Bu model erkek örgülerine çok şık duracaktır. Bebek örgüleri, bayan örgüleri istediğiniz birçok yerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde iki sırayı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi örgümün ön tarafına alıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve bu ters ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmadan ipimi örgümün arka tarafına geçiriyorum. Bu ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. İlmeğimi önce ters örüyorum. Ters ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmadan ipimi arkaya aldım. Aynı ilmeği yanındakiyle bir kere düz olarak topluyorum. Her defasında bir ilmek ters örüyorum. Ters ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmadan ipimi arkaya alıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bir ilmek ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Ters ördüğüm ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte toplayarak düz ördüm.
Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Aynı ilmeği yanındaki ilmekle toplayarak düz örüyorum. Burada baştaki ilmeği iki defa örmüş oluyoruz. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ördüğüm ilmeği yanındakiyle toplayarak düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün arkasındayım. Dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi ön tarafa aldım. İlk ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın zaten ilmeğim düz. Bunu düz ördüm. Sıra boyunca bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde örüyorum. Burada ters gelen ilmeğimizi ipimizi ön tarafa alıyoruz. Tekrar ters örüyoruz. Düz gelen ilmeğimizi ipimizi arkaya alarak düz örüyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz şeklinde arka tarafta örgümü tamamladım. Modelimiz ortaya çıktı. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi düz örüyorum. Örgüye yeni başlayanların bile zorlanmadan örebileceği oldukça kolay bir örnek. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma geçiriyorum ve ilmeklerimi sıra boyunca ters örerek devam ediyorum. Spor şık bütün örgülerde kullanıma uygundur. Oldukça sade ve hoş görünen bir model oldu. Arka tarafta ilmeklerin hepsini ters ördüm. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi ön tarafa geçirdim. İlk ilmeğimi ters ördüm. Bakın ters ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmadan ipimi arkaya alıyorum. Ve bu ilmeği yanındakiyle birlikte toplayarak düz örüyorum. Tekrar ipimi ön tarafa aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şişimdeki ilmeği bir kez de arkasındaki ilmekle birlikte toplayarak düz ördüm.
Sayıda herhangi bir değişiklik olmuyor. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Aynı ilmeği yanındakiyle toplayarak düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. İlk ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İkinci ilmeğimi düz. Sıra boyunca bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde örüyorum. Sürekli bu şekilde örgümüzü tekrarlıyoruz. üç buçuk numaralı şişimle küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Bakın oldukça muntazam duran sade şık bir örgü modeli ortaya çıkıyor. Birçok örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da arka tarafının görünümü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.